Merhaba, Nurşenin Mutfağı'na kanalına hoş geldiniz. Bugün harika ve lezzetli bir yayla çorbası yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Hiç yoğurdumuzun kesilmesi falan yok. Hadi bu çorbayı nasıl yaptığımı görelim. Evet, yayla çorbamız için kullanacağımız malzemelerimiz: bir çay bardağı pirincimiz var. Önce pirincimizi güzelce yıkayalım. Evet, pirincimizi yıkadık. Tenceremize ekliyoruz. bir litre de su kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, ocağımızı yaktık. Pirincimizi pişirmeye bırakıyoruz. Evet, bir tarafta pirincimiz pişerken bir tarafta da terbiyesini hazırlayalım arkadaşlar. on kaşık yoğurt ekledim kabıma. Ben bol yoğurtlu seviyorum. İsteyen az da kullanabilir. Şöyle bir yemek kaşığı silme un kullanıyorum. Şöyle bir adet yumurta. Yarım da limon suyu kullanacağım arkadaşlar. Sıkalım şöyle. Güzelce karıştıralım. Evet arkadaşlar, çorbamıza tuz eklememiştik. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Şöyle bir su bardağı kadar kaynar su ekliyorum arkadaşlar. Karıştıralım ki yoğurdumuz kesilmesin. Bu kadar yeterli. Evet, pirincimize bakalım. Evet, pirincimiz pişmiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, yoğurt terbiyemizi içine ilave ediyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kaynayana kadar karıştıralım ki arkadaşlar yoğurdumuz kesilmesin. Şu şekil. Bakın arkadaşlar, hiç kesilme yok. Hiç yoğurdum falan hiç kesilmedi. Şimdi sosunu hazırlayalım. Şöyle sosumuz için bir yemek kaşığı tereyağı kullanıyorum arkadaşlar.
Tereyağın üstündeki beyazlıkları alıyorum arkadaşlar. Sağlığa zararlı biliyorsunuz. Bu şekil. Çorbamız da hala kaynıyor görüyorsunuz. Kıvamı falan gayet iyi. Şöyle bir yemek kaşığı kadar kuru nane kullanıyorum arkadaşlar. İnşallah elimle kamerayı kapatmıyorum. Sol elimle de bir şey yapamıyorum maalesef. Sosumuzu kapatalım, bu kadar yeterli. Çorbamızı da kapatalım. O da yeterli o kadar. Evet arkadaşlar, sosumuzu çorbamız üzerine döküyoruz. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Çorbamızı sunuma aldı. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Bakın hiç yoğurdun kesilmesi yok. Kıvamı da gayet iyi. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımın altına bol like yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.